Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, tarımsal planlama ile ülkemizin tarım potansiyelini su, toprak, iş gücü ve teknoloji varlıklarıyla planlayarak çiftçinin güçleneceği, sürdürülebilir ve öngörülebilir bir üretimi sağlayacaklarını belirtti. Yumaklı, tarımsal planlama ile ilgili yönetmeliğin resmi gazetede yayınlandığını ve çiftçilerin güçleneceğini vurguladı. Ayrıca tarımsal planlama ile Kütahya'da tarım alanlarının kayıtlılığının artırılacağını ve ekilmeyen arazilerin kiraya verilerek ekilmesinin sağlanacağını ifade etti. Yumaklı ayrıca jeotermal organize tarım bölgelerinin kurulması planı hakkında bilgi verdi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, tarımsal planlama ile ülkemizin tarım potansiyelini elimizdeki su, toprak, iş gücü, teknoloji varlıklarımızla planlayarak ihtiyacın ne kadar altında ya da ne kadar üzerinde olduğunu da Türkiye'de çiftçinin güçleneceği, sürdürülebilir, öngörülebilir bir üretimi sağlayacağız dedi. Basın mensuplarıyla bir araya gelen Bakan Yumaklı, iklim değişikliği, gıda krizi ve Türkiye'nin alacağı önlemlere ilişkin açıklamalarda bulundu. Tarsim'i yaptırmalarını özellikle istirham ediyorum. Hastalıklar, doğal afetler ve göç gibi konuların tüm ülkeleri yeni tedbir almak durumunda bıraktığını ifade eden Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, iklim değişikliğinden jeopolitik risklere, doğal afetlere kadar bütün hususların sadece bizim ülkemizi değil, dünyadaki bütün ülkeleri benzer şekilde etkilediğini görmemiz ve düşünmemiz mümkün. Dünya bu yeni normallerden etkilendi ve etkilenmeye de devam ediyor. En son Fas'ta bir deprem meydana geldi. Hemen akabinde de Libya'da çok ciddi bir sel on binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Biz de üzerinden aylar geçti. Elbette yaralarımız kabuk bağlamaya başladı. Ama 6 Şubat'ta yeryüzünde bilinen en büyük felaketlerden birini yaşadık. Dolayısıyla bütün dünya ülkelerinin yeni normal dediğimiz unsurlardan eşit derecede etkileneceğini ama dozajının farklı olacağını söyleyebilirim. Yeni normallerden ve doğal afetlerden bahsettim. Hem kendi ülkemizin hem de diğer ülkelerin yaşadıklarından bahsettim. Bir yıllık emeğin bir anda yok olması söz konusu olabilir. İklim değişikliğinin etkilerini kestirmek çok zor. Bunların oluşturduğu zararı en azından telafi edebilmenin yolu bunları sigortalamak. O yüzden buradan bütün üreticilerimize özellikle tarım sigortasını, Tarsim'i yaptırmalarını istirham ediyorum. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Kütahya'da düzenlediği basın toplantısında ayrıca şunları söyledi.
Türkiye'de 100 adet şu ana kadar tespit edilmiş jeotermal organize tarım bölgesi kurulması planlandı. Bunun 5 yıl içerisinde tamamlanması söz konusu. Şu ana kadar 10 adet jeotermal organize tarım bölgesinin tüzel kişiliğinin verilmesi sağlandı. Bu konunun da geliştirilerek devam etmesini istiyoruz. Yine ormancılık faaliyetlerimiz kapsamında bu yıl sonuna kadar 30 bin dekar alanda yaklaşık 20 milyon fidanı yine Kütahya'nın topraklarıyla buluşturmuş olacağız ve 3 orman parkını da kurmuş olacağız.
Özellikle doğa turizmini geliştirmek için Türkmen Dağı Ekoturizm Projesi kapsamında 54 kilometrelik bir ekoturizm rotasının belirlenmesi söz konusu. Yine bal ormanı çok önemli arıcılarımız için iki bal ormanı daha Kütahya'da tesis edilmiş olacak.